Ve herkesi bu onurlu yürüyüşte, onurlu duruşta bu saflara davet ediyoruz. Gerçekten biz burada onur mücadelesi veriyoruz. Kürt halkının bu topraklarda barış içerisinde yaşamasını, Ağrı'nın gasp edilen haklarının hayat bulması için buradayız. Benim görevim bu olduğu için, Ağrı'yı önemsediğim için buradayım.
Hepimiz kardeşiz. Kürdüz, Kürdistanlıyız. Bunun için yani aşiret kelimesini bundan sonra biz kullanmak istemiyoruz. Getirin. Çoluk çocuğunuz dışarıda iş, işe gitmiş olabilir, çalışmaya gitmiş olabilir. Lütfen hepsini getirin yani. Yaylaya gidenleri lütfen getirin. Ya nasılsa Sırrı Bey ve kazanacak deyip de sandığın başına gitmeyen kendi kendisini aldatmış olur. Lütfen bunu yapmayın yani. Bir de sandıklarımıza sahip çıkalım.